Lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la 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 lay la lay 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 la lay. Gençliğim neredesin? Çok özledim ben seni. Çocukken gezmeyi, parklarda eğlenmeyi, yıllardır ararım karanlıklarda seni. Neredesin gençliğim, gelsene. Neden sen takıldın bir kahpenin peşine? Öldürüyor bak seni geçen o gecelerde. Söyle be, nereye kadar gidecek böyle? Gel tekrardan gir bedenime. Hey kahpe, söylesen ne yaptın gençliğime? Esir ettin sen onu sosyetik gecelere. Bırak lan o da dönsün artık geriye. Müebbet mi verdin ömrüme? Ağlıyor gözlerim, gençliğimi özlerim. Bestemi duyunca ağlamanı isterim. Gençliğime gömün lan beni. Lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay lay la lay lay la lay lay la lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay.